Ay, ay uyandım ya. Bugün kar yağıyor. Hey, kar. Vay canına, çok beğendim. Ay, benim yüzüme kim ya, bu ne? Hissettiriyorum. Daha yeni uyandım. Ay. Giyindim bir. Aman şey giyindim diyorum. Elimi yüzümü de yıkadım Allah'a şükür. Şimdi bakayım bari parkıma. Ay ne güzel parkım var. Ay, birazcık şarkı dinleyeyim ya. Sabah sabah iyi geliyor. Bir de salıncakta sallanırken şarkı söyleyeyim. Şarkı dinleyeceğim. Ne oluyor ya? Müzik açılmıyor. İnternet falan mı çekmiyor? Allah Allah. Çekiyordu. Neyse ya. Bir pijamalarımı da çıkartayım artık, yeter be. Ne? Heh, giyindim. Televizyonun adı bakayım. Allah Allah. Haberlere bakayım. Değiş kanalı. Değiş değiş. Sayın seyirciler, bugün inanılmaz bir haber aldık. Dışarıda bir yaratık olduğu belirtiliyor. Ne yaratığı? Allah Allah. Şaka falandır herhalde. Kapat ya, kapat, bu ne? Ay. Öf, evde de canım sıkıldı. Acıktım, bir yemek yiyeyim de. Üf, ne yapsam ya yemek yedikten sonra çok sıkıldım. Kaydırakta falan kayayım bari, yemeğimi yiyeyim de önce. Şeyimi de aldım. Yemeğimi de yiyeyim biraz. Tamam, yeter bu kadar. Artık üst kata çıkayım da ne yapacağımı düşüneyim ya. Çok sıkıldım. Allah Allah. Neyse, şuraya oturayım da bari ne yapacağımı düşüneyim. Ay, oturayım şöyle. Aa, buldum, kız kardeşime gideceğim. Çok iyi bir fikir. Hemen hazırlanayım. Gerçi hazırım da bir ona da bir haber vereyim o zaman bari. Hey, aklıma şimdi geldi ya. Kardeşim müsait değildi. Bugün başka bir yerdeydim demişti. O zaman ben de... Ben de kankama giderim ama önce şu hamburgeri bir bitireyim. Ay karnım ağrıdı yemin ediyorum. Ne kadar hızlı yedim öyle. Hemen kankama haber vereyim geç olmadan diye. Ay keşke o kadar hızlı yemeseydim. Neyse bir şey olmaz. Alo kanka.
Efendim kanka, ne oldu?
Bugün size gelebilir miyim müsaitseniz?
Tabii. Neden istiyorsun?
Evde canım sıkıldı. Bir misafirliğe uğrayayım dedim.
Tamam kanka, yani bekliyorum.
Tamam.
Kaç gibi gelirsin?
Valla ben valla geliyorum deyince mesaj yazarım sana.
Tamam kanka.
Bay bay.
Bay bay.
Hemen hazırlanmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Alt kata in. Alt kata. Aa, koş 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 koş. Hemen kıyafetlerimden birini seçmem lazım. Hangisini giyineyim? Çok zor bir seçim ya. Hemen hızlı olmalıyım. Böyle mi gitsem acaba? Uf, yok yok. Böyle mi gitsem ya? Uf. Yok yok. Bu da olmadı. Zaten hava çok soğuk. Aha, ne giyineceğimi buldum. Datan. Mesaj yazayım bari, alt kata iniyorum, yola çıkacağım diye. İyi bir dakika yazayım. Tamam, söyledim. Şimdi arabayla gideceğim. Bir dakika. Çok önemli bir şey unuttum. Ben arabanın anahtarlarını almadan niye dışarı çıktım? Hayır, asansörle gidivereyim bari ya. Şu. Neymiş yaratığın adı ya? Bakayım. SKP 096. Yaratığı bir yerlerden biliyordum ama. Neyse ya. Yalandır, şakadır. Bir şey olmaz. Alt tarafı yaratık. Hem biz izin almadan niye buraya asmışlar diyeceğim de neyse. Vay canına, karla oynamaya herkes çıkmış. Biri karda uçağı robot bile yapmış. Fare! Tövbe tövbe. Burada fare ne yapıyor? Neyse gireyim nasıl 2 dakika asansöre ya. Ay ay bineyim. Bir dakika. Bu ne? Bu. Bir dakika. Hay. İki kapı geri açılmış. Ha, ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim. Yaratık doğru muydu? Bir dakika. Bu? Bu. Allah Allah. Herkes de toplaştı buraya ya. Allah Allah ya Rabbim ya Resulüm. Kaç kişi geldi buraya? Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Allah Allah. Ben de şaşırdım yani. Tövbe estağfurullah ya. Ah, ah, ah. Allah Allah. Herkes de toplaşıyor. Şuna bak falan deyip duruyorlar. Tövbe estağfurullah ya. Yaratık yok olup gidiyor. Nasıl bir yaratık böyle? Ah, korkmaya başladım. Hemen bakmam. Of, çok korkuyorum ya. İnşallah bir şey olmaz. Yok olup geri gidiyor bu. Nasıl bir şey ya? Elleri falan kanlı, bir inceleyeyim. Cidden foto... Bir dakika. Hayır. Asansörün kapısını kapatmayın.
Oh, kurtuldum. Ah, kankam arıyor. Hii, Allah kahretsin. Alo kanka.
Kanka nerede kaldın ya? Çok merak ettim.
Sana anlatsam inanmazsın ki.
İnanırım, şöyle şöyle.
Tamam söylüyorum. Burada bir tane bir yaratık var. Haberlere çıkan. Sen haberleri izledin değil mi?
Tabii her sabah izliyorum da bence olan.
Ben de öyle sanıyordum. Afişini falan da asmışlar. Ay çok korkuyorum.
Yaratığın ismi ne?
SKP 96 gibi bir şey mi ne?
Kanka ya. Öyle bir şey yok. Kanka hadi gel geliyorsan.
Kanka ama... Allah Allah, kankam ne yaratığından bahsediyor? Nerede kaldı ya? Üf, bari evime üst kata geri çıkayım. Allah Allah, bir üst kata bir çıkayım evime, zaten daha hazırlanacağım. Ay kaydım. <gasps> Ne kız? Hayal gördüm herhalde. Allah'ım.